Arkadaşlar merhabalar. Ben Murat Yücedağ. C Sharp konsol eğitim videolarımızın bugün on sekizincisini gerçekleştireceğiz. elli derslik serinin ortasına doğru yavaş yavaş gitmekteyiz. Ne yapacağız bugün? Bugün char değişkenine giriş yapacağız. Geçen ders random komutundan bahsetmiştik. Random komutuyla ilgili örnek uygulamalar yapmıştık. Bugün anlatmadığımız bir değişken olan char değişkeninden bahsedeceğiz. So-, daha sonraki derslerde float, e, decimal ve long değişkenlerinden bahsedeceğiz. Sonrasında işte çok boyutlu diziler, yıldızlarla şekil çizdirme, e, matematik fonksiyonları, tarih zaman fonksiyonları falan, bunlara da zamanı gelince ilgili derslerde anlatacağız. Ve şunu da söyleyeyim, e, hazır aklıma gelmişken, bu elli derslik serinin sonunda son beş derse proje yapı-, yaparak tamamlayacağız. Hani bir öğrencinin nesne tabanlı programlama dersi için, nesne tabanlı programlama dediğimiz ders C Sharp dersi oluyor. Nesne tabanlı programlama dersi için dönem sonunda verebileceği büyüklükte, e, bir nesne tabanlı programlama projesi olacak. İşte yapacağımız projeler şu an belli gibi. Şimdilik söylemeyelim, onları da zamanı gelince söyleriz. Char değişkeni nedir? Önce onunla başlayalım. Char değişkeni arkadaşlar, şöyle bir screenshot'ımız vardı benim Wiki, Wikibooks'tan aldığım. Char iki bay-, iki byte'lık bir boyuta sahip. Daha önceki derslerde integer'ın, işte double'ın, e, boyutundan bahsetmiştik. Char ne işe yarıyor? Char tek bir karakteri tutuyor hafızada. Kullanım olarak string'e yakın bir kullanımı var. String'e yakın bir kullanımı var ama string'den ayrılan en önemli özelliği string, e, hafızada işte istenil-, istenildiği kadar ne tutuyor? Veri tutuyor ama char değişkeni öyle değil. Char değişkeni sadece tek karakterlik veriler için kullanılıyor. Mesela nerelerde kullanılabilir tek, tek karakterlik bir değişken? Bakın geçen derste mi söyledim, ondan önceki derste mi söyledim hatırlamıyorum da, e, bir yerde söylemiştim. Demiştim ki hani büyük çaplı projeler yaptığınız zaman kullanacağınız değişkenlere çok önem vereceksiniz. Hani en doğru değişkeni kullanmaya çalışacaksınız. Zaten algoritmanın sağlamlığı nasıl ölçülüyordu? Doğru yerde, doğru zamanda doğru şeyi kullanmak, değil mi? Doğru yerde, doğru zamanda doğru şeyi kullanmak. İşte böyle noktalarda uygun, e, veri tipini, uygun veriyi kullanmanız gerekiyor. Örneğin nerede kullanacaksınız? İşte büyük bir kayıt programınız var. Ne kaydı tutuyor? E, bir mahallede, işte bir şehirde, bir ülkede yaşayan insanların kaydını tutuyor. Kayıt kısmında işte bir değişkeniniz olsun sizin. Ne değişkeni? Mesela, e, cinsiyet değişkeni. Cinsiyet kaç türlü cinsiyet var? İki tane. Ya baydır ya da bayandır veya ya erkektir ya da kadındır şeklinde. Şimdi bunun için adam hafızada şöyle bir şey yapabilir. Cinsiyeti E ya da K olarak girsin. İşte E olanları erkek olarak çıktı verelim. K olanları kadın olarak çıktı verelim. Bu şekilde.
Bunu daha detaylı bir şekilde örneklerde kullanacağız. Gelin bir tane örnek yapalım. Biraz akılda kalıcılığı artsın. Ondan sonra e, üzerine konuşmaya devam edelim. Tanımından bahsettik. Şimdi bir tane örnek uygulama yapalım. Mesela ne diyelim? Char harf diyelim. Noktalı virgül. Harf benim char türünde bir değişkenim. Harfe bir atama yapalım. Harf eşittir. Char'ın kullanımı string'den bir farkı da şu. String değerleri kullanırken çift tırnak içine yazıyorduk. Char değişkenleri tek tırnak içine yazıyoruz. Şöyle harf dedim. Şuradan tek tırnak diyelim. Mesela ne olsun? Hangi harf girelim? G olsun. Noktalı virgülümü koydum. Güzel. G harfini girdim. Peki ne yapalım? Bu harfi yazdıralım. Nasıl? Şöyle. Console nokta writeLine parantez içerisinde neyi yazdıracağım? G'yi değil. G'yi yazdıramam. Neden? Çünkü G benim burada harf değişkenimin içindeki veri ve bu veriyi ben değişkenim sayesinde okutabiliyorum. O yüzden ne yapacağız? Buraya değişkenin ismini yazacağız. Değişkenimiz ne? Harf. Noktalı virgülümü koydum. Buraya da getirdim. Console nokta read'i ekledim. Şimdi çalıştıralım bakalım. Çalıştırdım. Bu şekilde ne oldu? Benim karşıma G gelmiş oldu. Bir de büyük bir G ekleyelim şöyle. F beşe bastım. Ne yaptı? Büyük G'yi de yazmış oldu. Peki G'nin yanında bir de J ekleyelim. Büyük J harfini ekledim. Bakın şimdi altını çizecek. Çizdi. Neden altını çizdi? Ne diyor? Too many characters in character literal. Hani bu literalde, bu kullanımda e, çok fazla karakter kullandınız diyor. Ama ama bu değişken için çok fazla karakter ne yapılamıyor? Kullanılamıyor. En fazla kaç karakter? En fazla bir karakter kullanabiliyorsun. Bir karakterden fazla karakter ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Eğer birden fazla karakter kullanmak istiyorsak hangi değişken uygun olur? String uygun olur. Yeniden çalıştıralım şöyle. Tek karakter kullandığımız zaman ne yaptık? Çalıştırdık. Karşımıza G sonucunu vermiş oldu. Anlaşılıyor sanırım. Basit, değil mi? Şimdi gelin bir tane de az önce söylediğimiz bay bayan örneği vardı. Onu yapalım. Ama bay ve bayanı erkek ve kadın şeklinde e, ayıralım. Daha böyle şey olsun. E, ayrıldığı belli olsun. Hani mesela E girilirse erkek, K girilirse kadın şeklinde. Bir tane değişken oluşturalım. Char ne olsun değişkenimizin ismi? Cinsiyet olsun. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi cinsiyetin ne yapalım biliyor musunuz? Klavyeden bir değer olarak girdirelim. Mesela klavyeden E girilirse çıktı olarak erkek yazsın. K girilirse kadın yazsın. Hadi gelin yapalım. Cinsiyet Eşittir. Şimdi burada normalde console nokta readline diyemiyorum. Neden? Şöyle bir çalıştırıp göstereyim size. Normalde string bir değişken kullanırken ne yapıyorduk? String, mesela string cinsiyet olsun. Cinsiyet eşittir console nokta readline dediğim zaman herhangi bir hata vermiyordu. Neden? Çünkü e, program programa ilk başladığımız zaman default değişken olarak, yani varsayılan değişken olarak oradaki değerlerin tamamını string olarak görüyordu. O yüzden e, bir tür dönüşümü yapmama gerek olmuyordu. Ama ama ben şimdi ne kullanıyorum? Char kullanıyorum. O zaman ne yapmam lazım? Bu ilgili satırı alıp char değişkenine dönüştürmem lazım. O zaman şöyle bir boşluk bırakalım. Bir convert ekleyelim. Convert nokta to char dedim. Parantezimi açtım. Şuraya da bir parantez kapatıp yeniden noktalı virgülümü koyduğum zaman altındaki hata kalkmış oldu. Şimdi güzel. Cinsiyeti okutacağız ama şuraya bir de şey yazalım. Ee, cinsiyeti giriniz tarzında bir şey yazalım. Şimdi ne dedik? Ee, telefon çaldı, o yüzden kaydı durdurmak durumunda kaldım. Şimdi inelim alt satıra. Heh, şey diyorduk. E, burada bir açıklama satırı yapalım. Yani açıklayalım. Kullanıcıya cinsiyeti girin tarzında. Console nokta write diyelim. Parantezimizi açalım. İki nokta üst üste. Cinsiyeti girin. İki noktamızı koyduk. Noktalı virgülümüzü ekledik. Ondan sonra Ondan sonra ne yapacağız şimdi? Cinsiyeti okuttuk. Şimdi bir tane şart yazacağız. Ne şartı? If şartı. Diyeceğiz ki eğer cinsiyet eşit eşitse E'ye, işte console nokta writeLine erkek, e, aksi durumda bayan şeklinde. If eğer cinsiyet eşit eşitse ne? Şimdi bakın. Ee, az önce atama işlemi yaparken ne yaptık? Değer girerken tek karakter içine yazdık. Burada da yine tek karakter içine yazıyoruz. Yani tek karakter değil, özür diliyorum. Tek tırnak içerisinde. Burada da yine tek tırnak içerisinde yazıyoruz. Cinsiyet eşit eşitse E'ye süslü parantezimizi açtık. Ne diyelim? Console nokta write parantez içerisinde e, cinsiyet erkektir desin. Erkektir. Noktalı virgülümüzü koyalım. Else aksi durumda süslü parantezimizi açtık. Console nokta write parantezimizi açalım. Çift tırnak. Cinsiyet bayandır desin. Noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi neden aksi durumda bayandır dedik? Mesela e, E'nin dışında işte bayan için K girilebilir veya B girilebilir. O yüzden iki farklı durum olduğu için. Peki bunları nasıl sağlarız? Şu şekilde. Örneğin hocam evet cinsiyette peki büyük E girilirse ne olur? O zaman ne yapar biliyor musunuz? Ee, o zaman erkek olarak algılamaz onu. Çünkü biz sadece küçük E'ye göre işlem yapıyoruz şu anda. O yüzden mesela önce şunu bir çalıştıracağım. Ondan sonra oraya bir de şey ekletelim. Büyük E ekleyelim. Şuraya ben bir console nokta read ekleyeyim önce.
Enter'a basana kadar kapanmasın. Cinsiyeti girin. Mesela küçük E'ye girdim. Enter. Cinsiyet erkektir dedi. Şimdi yeniden çalıştıralım. Mesela K girelim bu kez. K girdim. Cinsiyet bayandır dedi. Şimdi ben buraya ne girersem gireyim, E dışında girdiğim bütün karakterlerde bana cinsiyet bayandır diyecek. Mesela ben şöyle bir gireyim. Bir girdim. Yine cinsiyet bayandır dedi. Neden? Çünkü ben burada else şartı yazdım. Siz bunu nasıl düzeltirsiniz? İşte else if, eğer cinsiyet eşitse K'ya veya B'ye şeklinde siz bunu düzeltebilirsiniz. Biz şurada şey yapalım. E, cinsiyet eşitse E'ye, bir de şöyle yapalım. V ve cinsiyet eşit eşitse neye? Büyük E'ye. Büyük E'ye eşitse de eğer, o zaman da ne yapsın? Yine erkek desin. Hani e, büyük küçük harf duyarlılığını bu şekilde, aa, cinsiyet bayandır dedi. Ha, veya diyecektim, özür dilerim, özür dilerim. Veya diyecektim. E diyelim şöyle büyük E. Heh, cinsiyet erkektir dedi. Tekrar küçük E girelim. Şimdi K gireyim. Heh, şurayı anlatayım. Şimdi bu orada V yazmam güzel oldu aslında. Şimdi V yazdığım zaman ne oldu biliyor musunuz? Cinsiyet hem e, küçük E hem de büyük E ise bana erkek yazdıracaktı. Mesela o zaman ne olacaktı biliyor musunuz? Mesela az önce göre bir deneyelim. Bakın şöyle bir hata alacak mıydık acaba? Bir bakalım. Hani hem büyük E hem de küçük E. Mesela şu an şu şartı sağlayan değer, şuradaki şu if şartını sağlayan değer şu. Hem büyük E hem de küçük E. Enter'a bastığım zaman hata verecektir ki verdi. Neden? E, çünkü char bir karakter alıyor ama ben ne yaptım? İki karakter girdim. İki karakter girince ne oldu? Bana böyle bir hata vermiş oldu. Bunu tekrar ileri alalım. Şöyle veya olarak kalsın. Çalıştıralım yeniden. E girdim. Bu şekilde ne yaptı? Cinsiyet erkektir demiş oldu. Güzel. Üçüncü örneğimizi de tamamladık. Şimdi son bir örnekle, aslında bu ikinci örnek, hani ilk örnek dediğim kısımda tanımdı. Dört aşamadan oluş, oluşacaktı bu ders. Birinci kısım tanım, ikinci kısım işte temel örnek, üçüncü kısım e, bay bayan örneği ve dördüncü kısım bir menü. Nasıl bir menü? Şöyle. Bir tane menü oluşturalım, tamam mı? Bu menüde dört tane ders olsun. Klavyeden girilen dersin baş harfine göre ilgili dersi getirelim. Bu derslerde ne olsun? İşte Türkçe, matematik, sosyal bilgiler ve fen bilgisi olsun ama dersin yanına da küçük bir not ekleyelim. Örneğin işte e, Türkçeyi seçtiniz. Türkçe paragraf ve e, şeydir. Nedir? Mesela noktalama, paragraf ve dil bilgisi, dil bilgisi diyelim. Dil bilgisi ağırlıklı sorular çıkar. Bu sorular çıkar da şeye bağladım. E, Y G S konularına bağladım. Hani şöyle düşünün. Seçilen derse göre, menüden seçilen derse göre o dersin Y G S konumundaki e, durumunu veriyor. Ya da mantıklı bir cümle mi? Y G S konumundaki durumunu veriyor. Mantıksız değil. Hadi gelin yapalım. Console nokta write bir başlıkla başlatalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, dört tane yıldız ya da yıldız koyalım, nokta koyalım bu kez. bir, iki, üç, dört. E, Y G S Ders dersleri menüsü gibi şöyle değişik bir isim koymuş olalım. Burada üç nokta mı oldu? Bir tane daha koyalım. Şuraya da bir console nokta read ekleyelim. console nokta read. Şimdi çalıştıralım önce. Y G S dersleri menüsü. Güzel geldi. Şuradan yazmaya başlayalım. console nokta write parantez içerisinde Türkçe. Türkçenin sonuna dört tane, üç tane nokta koyalım. üç tane noktalı virgülünü koydum. console nokta write matematik. Kitabımızın satışı hala devam ediyor. Kitabımızda char değişkeni ile ilgili örnekler de mevcut arkadaşlar. Ee, konsol altyapısı, yani programlamaya giriş altyapısı ve algoritmanızı geliştirmek için ya da sadece bize destek olmak için kitabımızı satın alabilirsiniz. İnternet fiyatımız hala aynı, on sekiz lira. Ee, toplu satış fiyatımız da on beş lira şeklinde satışlarımız sürmekte. Gitti gidiyor üzerinden kitabımızı temin edebilirsiniz. dört tane dersi yazdık. Türkçe, matematik, sosyal bilgisi ve fen bilgisi şeklinde. Şimdi çalıştıralım bakalım. Karşıma nasıl bir menü gelecek. F beş dedim. Bu şekilde yan yana geldi. Neden? Çünkü write line yazmayı unuttum o yüzden. Write line diyelim şöyle. Write line, write line, write line ve write line. Ben şu sese bir bakayım. Seste bir problem olmasın. Ses. Tamam, ses iyi. Şimdi yeniden çalıştırayım. Geldi. Y G S dersleri menüsü şuraya geldi. Ee, bir de şunun sonuna bir tane boşluk ekleyelim mi? Slash n'le. Bir boşluk. Ha. Daha önce gösterdim mi? Göstermedim sanırım. Ee, slash ve n ile, ama bu şey, buradaki slash şey slash'ı, bölü slash'ı değil, diğer türlü olan, hani alt G R ile beraber benim klavyemde soru işareti ve yıldızın olduğu tuş, silme tuşunun iki solunda, tire, tirenin solunda da bu tuş var. Slash n koyduğunuz zaman arkadaşlar bir satır boşluk bırakır. Mesela ben bir slash n daha eklediğim zaman bu şekilde iki satırlık boşluk bırakmış oldum. Ama şimdilik bir satırlık boşluk yeterli. Yeniden çalıştırayım. Böylece aradaki farkı görmüş oldum. Şimdi fen bilgisi dedik. Fen bilgisinden sonra bir satır daha boşluk bırakalım şöyle. Slash n diyelim. Ondan sonra şuraya şey diyelim. Hani seçmek istediğiniz ders. Console nokta write parantez içerisinde hangi dersin bilgilerini görmek istersiniz gibi bir soru sorsun. Noktalı virgülümüzü koyalım. Çalıştıralım. Bakın şuraya da bir slash n koymuştuk. Böylece bir boşluk da buraya bıraktı. Hangi dersin bilgilerini görmek istersiniz? Güzel. Çalışıyor şu an. Hadi gelin yukarı bir tane değişken tanımlayalım ve başlayalım. Char ders olsun. Noktalı virgülümüzü koyalım.
Şuraya yazalım. Diyelim ki ders eşittir convert nokta to char parantez içerisinde console nokta readline, klavyeden okumuş olduğun değer değeri al, char'a dönüştür. Güzel. Ondan sonra eğer eğer ders eşit eşitse neye? T'ye veya büyük T'ye veya ders e, ders eşit eşitse neye? Büyük T'ye eşitse o zaman ne olsun? O zaman şöyle bir mesaj verelim kullanıcıya. Console nokta write parantezimizi açıp başlayalım. Türkçe dersi Türkçe dersi e, paragraf ağırlıklı olup dil bilgisi soruları da soruları da içerir desin. Noktalı virgülünü koyalım. Sonra devam edelim altına. Else if, birden fazla if şartı yazdığımızda ne yapıyorduk? Else if yapıyorduk. Mesela bunu başka neyle yapabiliriz? Switch case ile yapılabilir, değil mi? Bu dersten sonra hani her dersin sonunda e, bir proje şey bir ödev örneği söylüyoruz ya. Bu dersin ödevi de şu olsun. Siz bu bunu bu mantığı switch case'e uygulayın. Bakalım nasıl olacak. Elimden geldiğince örnekleri özgün tutmaya çalışıyorum. Hani internette çok sık karşınıza gelen örnekler olsun istemiyorum. Hani o e, öyle kullandığımız örnekler de var. İnternette karşınıza gelecek örnekler var ki eğer internetten aldıysak büyük çoğunluğunun kaynağını belirtmişimdir. Özellikle form derslerinde bunu çok yaptım. Hani e, bir bir yerden, işte bir web sitesinden veya bir blogdan, bir forumdan bir örnek aldıysam mutlaka kaynağını belirtiyorum ki e, asıl sahibi belli olsun. Ama elimden geldiğince de özgün örnekler kullanmaya çalışıyorum. Ders de eşit eşitse ne? Tek tırnak içerisinde M'ye, yani matematiğe veya veya ders ders eşit eşitse neye? Tek tırnak içerisinde büyük M'ye. Ders matematiğe eşitse o zaman ne olsun? Console nokta write parantez içerisinde matematik mat, matematik dersi temel e, mat bir konuları ve sekiz dokuz tane geometri sorusu içerir. En son böyleydi yani bizim, ben ne zaman girdim Y G S'ye? iki bin on birde girdim. Ben iki bin on birde Y G S'ye girdiğim zaman e, bu şekildeydi soru dağılımı, herhalde hala aynıdır. Else if ders eşit eşitse neye? S'ye veya veya ders eşit eşitse neye? Büyük S'ye, yani sosyal bilgilere eşitse, şurada bir hata mı yaptık? Else if, ha şurada noktalı virgülü koymamışız, o yüzden düzenlemedi. Else if şimdi düzenleyecektir.
Hata mı var? Bir bakayım şöyle. Şimdi düzenledi. Eğer ders eşit eşitse S'ye veya büyük S'ye eşitse console nokta write parantez içerisinde sosyal bilgiler dersi tarih ve coğrafya konularını içerir. Şu an din, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi de sanki var diye duydum geçenlerde ama çok emin değilim. Ee, o yüzden onu şimdilik yazmayalım. Genelde tarih ve coğrafya çıkıyor ya. Din kültürü var mıydı hatırlamıyorum. Galiba eklendi diye hatırlıyorum ama eklenmişse eğer hani siz biliyorsanız siz oraya işte tarih, coğrafya ve din kültürü ders, e, dersi konularını içerir şeklinde ekleyebilirsiniz. Else bu üçünün aksi durumunda da ne olsun? Fen diyelim. Console nokta write. Şimdi ben burada üçünün aksi durumunu yazdım. Siz buraya şey olarak ekleyin. Hani e, amacım sadece örneğe bağlı kalmayın. Örneğin dışında da harici olarak bir şeyler yapın. E, siz buraya feni de else if olarak ekleyin. Ondan sonra else aksi durumda başka bir harf girilirse böyle bir ders bulunamadı tarzında bir şey söylesin. Fen bilgisi, fizik, kimya ve matematik. Şey, fizik, kimya ve biyoloji, özür diliyorum. Biyoloji konularını içerir. Fen bilgisi Türkiye'de Y G S netlerinin en düşük olduğu dersti sanırım ya. Fizik netleri özellikle çok düşüktü. İnşallah ilerleyen senelerde artar bu netler. Çalıştıralım bakalım programımızı. F beş yaptık. Hangi dersi görmek istersiniz diyor. Ben F'ye bastım. Fen bilgisi, fizik, kimya ve biyoloji konularını içerir dedi. Yeniden çalıştıralım. T'ye basacağım ama büyük T olsun. Enter'a bastım. Türkçe dersi paragraf ağırlıklı olup dil bilgisi soruları da içerir dedi. Diğerleri de muhtemelen çalışıyordur. İşte böyle bir dersin daha sonuna geldik. on sekizinci dersi de tamamladık. Yavaş yavaş serinin ortasına doğru gidiyoruz. Sonra bir bakacağız ki elli derslik seri de bitmiş. Sonra bir daha bakacağız. Web derslerine başlamışız. Onlar da bitmiş falan böyle. Zaman geçiyor işte. Kitapla ilgili hala desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Satışlarımız sürüyor. Konsol derslerinin sonuna kadar bu duyurumuzu yapmaya devam edeceğim. Web derslerinde herhalde artık yapmayız bu e, temel algoritma ve C Sharp konsol kitabımızın duyurusunu. E, dediğim gibi gitti gidiyor üzerinde satışlarımız sürüyor. İster alıp çalışmak için, isterse de sadece bize destek olmak için e, bir tane kitap alırsanız çok sevinirim. Sözü burada bırakalım. Mart'ın ikinci gününü de geride bıraktığımız şu saatlerde on sekizinci dersimizi tamamladık. Bir sonraki derste on dokuzuncu derste görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin. on dokuzuncu derste görüşürüz.